Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Aziz müminler, bir işe sebep olmak, onu yapmış olmak demektir. Selam vermek sünnet, almak farzdır. Ama verenin sevabı daha çok. Yani sünnet işleyen daha çok sevap kazanıyor. Niçin? Çünkü farzı da işlet, işletiyor. Farzın o selam vermese öbürü almayacaktı. Farzı işletmeyecekti. Farzı işlettiği için farz sevabı da alıyor. Sünnet sevabı da farz. Onun için birine eğer hamd edeceğini bilirsek soralım nasılsın diye. Elhamdülillah dese sevap kazanır. Biz de ona sebep oluruz. Biz de sevap kazanırız. Şikayet edeceğini bilirsek halini sormayalım. Bir gün Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam birine nasılsın diye soruyor. İyiyim diyor. Tekrar soruyor. Nasılsın? Tekrar iyiyim diyor. Üçüncüde tekrar nasılsın diye sorunca adam anlıyor bu cevaptan hoşlanmadıklarını. İyiyim elhamdülillah diyor. Ha, bunu sana söyletmek için tekrarladım buyuruyor. Evet aziz müminler, bugünkü mevzumuz met etmek ve zemmetmen hakkında olacaktır. Dilin afetlerinden bir tanesi de budur. Birini methettiğimiz zaman eğer kibirlenecekse, memnun olacaksa sormamak lazım. Halini sormamak lazım. İnsanlar dört kısma ayrılır aziz müminler. Birinci kısım methedildiği zaman sevinir. Zemmedildiği zaman üzülür. Hepimizin hemen hemen huyu bu. Methedene mükafat verir elinden gelirse, zemmedene de buğz eder, sevmez. İkinci kısım met olmaya edilince sevinir, zemmedilince üzülür ama bunu açıklamaz. Mükafat vermez onu methedene, zemmedene de buğz etmez.
Üçüncüsü, fark etmez onun için. Onu methetmişler, zemmetmişler. Onun için fark etmez. Eğer bir adam ömür boyu çalışır, böyle bir huy elde edebilirse değer. Çünkü insanlar seni methetmiş, etmemiş ne fark eder? Rabia Adviye Hazretleri hanım evliyalardandır. Buyuruyor ki: فَلَيْتَ الَّذ۪ي بَيْنِي وَبَيْنَكَ آمِرٌ. Ya Rabbi, keşke benimle senin aran iyi olsaydı. Ve beyni ve beynel alemine harabu. Benimle bütün insanların arası bozuk olsaydı. Yeter ki sen benden razı olsun, olasın. İzâ sahha minkel vuddu fel kullu heyyinun. Senden muhabbet, sevgi hasıl olursa her şey kolaydır. Fe kullul lezi fevka turabi turabun. Toprağın üstünde ne varsa hepsi toprak olacak. Seni methetmişler, sevmişler, sevmemişler hiç fark etmez. Onun için fark etmiyor. Bu çok güzel bir huydur ama bu herkese nasip olmaz. Dördüncüsü de metholunmaktan hoşlanmaz. Zemmedilmekten hoşlanır. Çünkü methedilince nefsi rencide olur, nefsi üzülür. Nefis de bizim düşmanımız tabi. Düşmanımızı üzeni sevmek lazım. Metholunmayı seviyor adam, halbuki onun için çok tehlikelidir. Kibir ve ucub meydana gelir. Kendini beğenir. Kibirlenen de hastadır. Eğer bir İmam-ı Gazali Hazretleri buyuruyor, eğer bir adama deseler ki ne iyi insansın sen, biri de dese ki ne kötü insansın. O birincisi daha güzel geliyorsa, daha çok memnun oluyorsa o söze, hakikaten o adam kötü adamdır. Bizi zemmeden üç kısma ayrılır aziz müminler. Birincisi, bizim hatalarımızı, kusurlarımızı söylüyor. Ama gayesi nasihattır. İkaz ediyor bizi. Sırtımızdaki bir akrebi gösteren gibidir. Memnun olmak lazım, teşekkür etmek lazım. Sen hatırlatmasaydın bu beni sokacaktı, hayatı tehlike geçirecekti. Allah senden razı olsun demek lazım. İkincisi, Gene bizim kusurlarımızı hatırlatıyor ama bizi küçültmek için, nasihat etmek için değil. Bizi halk arasında itibarsızlaştırmak için kusurlarımızı söylüyor. Ona da üzülmemek lazım. Niyeti ne olursa olsun bizim kusurlarımızı bize hatırlatıyor. Padişahın huzuruna çıkan bir adamın gömleğinde kir varsa, onu birisi de hatırlatırsa niyeti ne olursa olsun memnun olmak lazım. Allah razı olsun. Sen hatırlatmasaydın böyle çıkacaktım, padişahın huzuruna rezil olacaktım. <clears throat> Sen hatırlattın, <clears throat> ben bunu düzelteceğim der. Üçüncüsü iftira ediyor. O sana yaptığı şeyi sende yok. O zemmetmek, o hata sende değil. İftira ediyor. Gene de üzülmemek lazım. Çünkü sende olmayan bir şeyi sana isnat ediyorsa da senin birçok hataların var. Onların affına sebep olur. Sonra sana sevaplarını hediye ediyor. Sende olmayan bir şeyi sana söylemek, sana izafe etmek, onun sevaplarının sana gelmesini temin ediyor. Buna memnun olmak lazım. Üzülmemek lazım aziz müminler. Bizi zemmettikleri zaman üzülmemek lazım. Zaten o Cenab-ı Hakk'ın gadabına nail olacaktır. Yani o Cenab-ı Hak öylelerini sevmez. Onun sevmemesi ona kafi. Bir de biz niye ona buğz edelim? Beddua da etmemek lazım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam birçok eziyetlere maruz kaldı. Onun çektiği sıkıntıları hiçbir peygamber çekmemiştir. İftira ettiler, sihirbaz dediler, yalancı dediler, sevdiklerini şehit ettiler. Hele kıymetli amcası Hazreti Hamza'yı şehit ettiler. Bütün bunlara rağmen onlara beddua etmedi. Ne dedi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam? Allahümme gfir li kavmi fe innehum la ya'lemun. Ya Rabbi benim kavmimi hidayete erdir, mağfiret et. Onlar bilmiyorlar. Bilselerdi böyle yapmazlardı. Gene de onlara dua buyurdu.
Evet aziz müminler, birini methettiğimiz zaman çok aşırı derecede methetmeyelim. Eğer bu yalansa o zaman büyük günahtır. Hem yalan söylemiş oluruz, hem onu kibre sevk etmiş oluyoruz. Hele fasık bir adamı methetmek Cenab-ı Hakk'ın gadabını celbeder. Cenab-ı Hak buğz eder öylelerine. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Hazretleri met edildiği zaman buyuruyordu ki, Ya Rabbi, ben kendimi bunlardan daha iyi tanıyorum. Onlar beni benim kadar tanımazlar. Onların bilmedikleri hatalarımdan dolayı beni affeyle diye dua ediyordu. Bizi methettikleri zaman kibre, ucba girmemek için günahlarımızı hatırlamalıyız. Hatalarımızı düşünmeliyiz. Ve demeliyiz ki eğer benim bu kötü işlerim onun hakkında malum olsaydı beni methetmezdi. Bilmediği için beni methediyor demek lazım. Çünkü öyle yapmazsak kibirleniriz, günahkar oluruz. Hele bizde olmayan bir sıfatı bize yakıştırıyorlarsa ondan çekinelim, kabul etmeyelim. Bizi methederlerse de o nimetin bizden olmadığını düşünmemiz lazım. Mesela bir güzel sıfat bize yakıştırıyorlar. İşte sen şöylesin, böylesin, cömertsin, iyilik seversin deseler, demeliyiz ki bunu bana veren Rabbimizdir. Benden değil yani. Bu güzel ahlak eğer varsa bende Rabbimiz vermiştir. Ona şükrediyorum. Bir adam birine dese ki ne kadar güzeldir elbisen demesi lazım ki doğrudur. Elbisem güzel ama benim değil. Bana giydirdiler bu elbiseyi. Kendine mal etmemesi lazım. Eğer birinin kibirlenmeyeceğini bilirsek onu methedebiliriz aziz müminler. Mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ashab-ı kiramı methetmiştir.
Ebu Bekir'in imanı bütün ümmetimin imanı ile tartılsa ağır gelir buyuruyor. Bundan büyük bir meth olmaz. Ama Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh kendini tanıyordu. O bunda kibirlenmezdi. Benden sonra peygamber gelseydi Ömer peygamber olurdu. Radıyallahu anh. Bu da hadis-i şerif. O da kibirlenmedi. Meleklerin bile haya ettiği Osman'dan ben de haya ederim buyuruyor sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ben ilmin şehri isem Ali kapısıdır buyuruyor. Bu da büyük bir metihtir ama onlar tabi bununla kibirlenmezlerdi. Kendilerini tanıyorlardı. Başkasını methederken aziz müminler dikkat etmemiz lazım. Eğer onu kibre, ucuba sevk edeceksek bundan sakınalım. Çünkü onu o günaha biz sevk etmiş oluruz ve aynı günaha biz ortak olmuş oluyoruz. Birisi Hişam bin Abdülmelik halifeydi, Emevi halifelerinden, onu methediyor. O da diyor ki, yüzüne karşı birini methetmenin iyi olmadığını bilmiyor musun demiş. Beni methediyorsun. O da demiş ki, ben sizi methetmiyorum demiş. Cenab-ı Hakk'ın sizin üzerinizdeki nimetlerini hatırlatıyorum, şükredesiniz diye. Güzel. Öyle olursa bir mahsuru yoktur. Evet aziz müminler, birini methederken, zemmederken çok düşünmeliyiz. Layık olduysa methedelim, kibirlenmeyecekse methedelim. Yoksa büyük bir günaha sebep olmuş oluruz. Cenab-ı Hak hepimizi iyi olan Müslümanlardan eylesin. Hayırlı ömür, hayırlı ölüm nasip etsin. Hastalarımıza şifa ihsan eylesin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha. Salavat.